Jodie, get up.
Huh? What, what's going on?
Get dressed. I'll explain in the car. The D P A has launched a program to study the other side, the infraworld as they call it. They've created a condenser, a machine to open a rift to what lies beyond.
They've opened a passage? To Aiden's world?
Something happened last night. Entities got through the rift and we couldn't shut down the condenser. Everybody in the building was slaughtered. None of the rescue teams came back. They called and asked for your help. I told them you were just a child, that it was too dangerous. But they know only you know how to deal with what lies beyond the rift.
Ergenlik yıllarımda Aiden'ın yeteneklerini daha da geliştirmeye başladım. Nathan ve Cole bana her zaman daha zor görevler verdi ve bu görevleri başarmak için Aiden'ın gücünü kullanmamı sağladılar. Artık sadece nesneleri hareket ettirmekle kalmıyor, insanların zihinlerine daha derinlemesine erişebiliyor ve onların düşüncelerini kontrol edebiliyordu. Bir keresinde Nathan beni bir başka paranormal olayın olduğu bir yere götürdü. Bilim adamlarının öteki tarafla ilgili araştırmaları portalı açmıştı ve paranormal varlıklar etrafta kol geziyordu. Bu durumu düzeltmenin tek yolu olarak beni ve Aiden'ı seçmişlerdi. Bu vaka çok gizliydi ve dışarıya asla duyulmaması gerekiyordu. Aiden'ın yardımıyla içeri girmiştim. Her taraf tam bir kaos ortamıydı. Bu varlıklar sadece zarar vermek için oradan oraya uçuşuyorlardı. Aiden'ın yardımıyla bu portalı kapatmam gerekiyordu. Bunu yapmak için çok zorlansak da başarmıştım. Bu olay Aiden'ın sadece bir güç olmadığını, aynı zamanda bir koruyucu olduğunu da anlamamı sağlamıştı. Aiden beni tehlikelerden koruyor ve her zaman yanımda duruyordu. Bu durum onunla olan bağımı daha da güçlendirmişti.
Aiden? Aiden, are, are you there? Aiden! Thought I'd lost you.
Ara sıra Nathan ve Cole beni dış dünyaya çıkarmaya çalışırlardı. Bir keresinde diğer çocuklarla bir doğum günü partisine gitmiştim. Çok heyecanlıydım. Çünkü bu benim için yeni bir deneyimdi. Ancak Aiden'ın varlığı her şeyi maalesef mahvetmişti. Diğer çocuklar benimle dalga geçmeye başladığında Aiden kontrolden çıktı ve bir felaket yaşandı. Bu olay bir kez daha benim farklı olduğumu ve normal bir hayat süremeyeceğimi göstermişti. Nathan yetişmese belki orada korkunç katliamlar olabilirdi.
She's the devil! She's the devil!
Come on, Jodie. Let's go home.
Ergenlik yıllarımda D P A dışında da görevler almaya başladım. Bu görevler genellikle tehlikeli ve zorlu görevlerdi. Ancak her seferinde Aiden'ın gücünü kullanarak bu görevleri başarıyla tamamlıyordum. Bu görevler bana hem korku hem de heyecan veriyordu. Kendimi keşfetmemi sağlıyor ve yeteneklerimin sınırlarını zorluyordu.
İlk büyük görevim bir rehine krizini çözmekti. D P A beni göreve gönderdiğinde çok korkmuştum. Ancak Aiden'ın gücüne güvenerek ve Nathan'ın bana öğrettiklerini hatırlayarak bu görevi başarmıştım. Rehineleri kurtardım ve bu görev bana büyük bir özgüven kazandırmıştı. Ancak Aiden'ın gücünün ne kadar tehlikeli olabileceğini de bir kez daha gözler önüne sermişti. Ergenlik yıllarım hem yeteneklerimi keşfettiğim hem de büyük zorluklarla yüzleştiğim bir dönemdi. Aiden her zaman yanımda oldu ve bana güç verdi. Ancak onun gücü aynı zamanda büyük bir sorumluluk ve tehlike getiriyordu. Bu yıllar hayatımın geri kalanını şekillendirecek önemli deneyimlerle doluydu. Ergenlik yıllarım boyunca yeteneklerimi geliştirdikten sonra bir gün laboratuvarda takılırken bir adam çıka geldi. Nathan'la gizli bir şekilde konuşmaya başladılar. Konuşmalarının tam ortasında yanlarına girdim ve Nathan, artık buradan gidiyorsun Jodie dedi. Şaşırmıştım. C I A için çalışmamı ve onların hükmü altında kalacağımı söyleyip durdu. Ona o kadar çok kızmıştım ki, fakat bunun bir mecburiyet olduğunun ve Nathan'ın üzülmesini istemediğimden dolayı kabul etmiştim. Çocukluğumdan beri büyüdüğüm o laboratuvar odama son kez girdim ve çantamı alıp çıkmıştım. Artık C I A'nin malıydı.
Don't worry. I'm sure you'll be great. Damn. I'm gonna miss the hell out of you, princess.
I'll come and see you as soon as I can. I'll never let you down. You know that, don't you? I'll always be there for you.
Time to go.
Onların amacı Aiden'ın güçlerini kullanarak çeşitli gizli görevleri gerçekleştirmekti. Nathan ve Cole bu kararı desteklediler ve benim için en iyisini istediklerine inanmaya çalıştım. C I A'nin bana sunduğu eğitim zorlu ve yoğun geçiyordu. Tam bir askeri eğitimdi. Ne çocukluğumu düzgün şekilde yaşamıştım ne de gençliğimi. Eğitimlerde gördüğüm zorluklar beni her geçen gün daha da güçlü ve duygusuz biri haline getirmeye başlamıştı. Ancak Aiden'ın yardımıyla tüm eğitimlerde başarılı oldum ve kısa sürede önemli bir ajan olmayı başarmıştım. C I A ile geçirdiğim süre boyunca birçok tehlikeli göreve gönderildim. Bu görevler genellikle yüksek risk taşıyan operasyonlardı. Aiden'ın gücünü kullanarak düşmanları etkisiz hale getirdim. Gizli bilgilere ulaştım ve rehineleri kurtardım. Ancak bu görevler sırasında birçok kez hayatım tehlikeye girdi ve Aiden olmasaydı hayatta kalmam mümkün olamazdı. Somali'deki görevim hayatımın dönüm noktalarından biriydi. C I A bana bir diktatörü öldürme görevi verdi. Cemal Şeyh Şerif. Bu görevde tek başına olacaktım. Gizlice düşmanın inine girecektim. Cemal'i öldürüp o gizlilikle oradan çıkıp G P S yardımıyla gelip beni alacaklardı. O kadar zor bir görevdi ki koskoca bir ülkede her tarafın silahlı düşmanların dolup taştığı meydanda Aiden'la birlikte yapayalnızdık. Aiden'ın gücünü kullanarak hedefime ulaşmayı ve görevi başarıyla tamamlamayı düşünüyorduk. Bunu başarmıştık. Fakat biraz daha burada durursam beni katledeceklerinin farkındaydım. Cemal'i öldürdüğümde ülke adeta ayağa kalkmıştı ve bir düzine halk beni adeta sarmışlardı. Aiden'ın yardımıyla kendimi bir çatıya atmayı başarmıştım. G P S'i açtım ve helikopterler beni kurtarmıştı.
Come on. I'll get you out of here.
Ancak görev bittikten sonra uçakta, haberlerde gördüğüm olay beni kendime getirmişti. Öldürdüğüm kişi bir diktatör değil, demokratik yollardan seçilmiş bir başkandı. Çevresindeki masum insanlar da zarar görmüştü. Bu durum beni derinden etkiledi ve C I A'nin amaçlarını sorgulamaya başladım. Somali görevinden sonra C I A'nin bana verdiği emirleri sorgulamaya başladım. İnsanları öldürmek ve zarar vermek asla istemiyordum. Bu yüzden kaçmaya karar verdim. Kaçışım kolay olmadı. C I A peşime düştü ve beni yakalamak için her şeyi yapmışlardı. Ancak Aiden'ın yardımıyla onların elinden kaçmayı başardım ve saklanarak hayatımı sürdürmeye başladım.
Move in, move in! Group three, in position!
You're surrounded. Come out with your hands up and you will not be harmed.
If they're looking for trouble, that's what they're gonna get. Take care of them, Aiden. Tell them to leave me the fuck alone, because next time, I'll kill everyone. Come on, Aiden. I think they get the message.
Sokaklarda yaşadığım ve bende derin izler bırakan dönemlerde C I A'den kaçtıktan sonra uzun süre saklandım ve sokaklarda yaşadıkça hayatta kalmak zorlaştı. Artık umudum tükenmişti ve ölmek istiyordum. Fakat Aiden buna her seferinde engel oluyordu. Bir telefon kulübesinde Nathan'a telefon ettim. Fakat onun aklında sadece beni C I A'ye teslim etmek vardı. Bu korkunç soğuk ve karlı gecede düşüp bayıldığımı ve sonrasını hatırlamıyordum. Yine Aiden'ın yardımıyla evsizlerin olduğu bir yerde gözlerimi açmıştım. Evsiz insanlarla tanıştım ve onlarla birlikte hayatta kalma mücadelesi verdim. Bu insanlar benim için birer aile haline gelmişti. Birlikte zorluklara göğüs gerdik ve birbirimize destek olduk. Bir gece evsizlerden birinin hamile olduğunu ve bebeğini doğurması gerektiğinin farkına vardım. O gece benim için yeniden hayata tutunma gecem olmuştu. O bebeği zor da olsa doğurtmayı başarmıştım. Huzurlu bir uykunun tam zamanıydı. Kaldığımız yer her ne kadar evsizlerin mekanı olan terk edilmiş bir binada olsa burada huzurluydu. Uykuya dalıp Aiden'ın beni aniden uyandırmasıyla adeta şoka girmiştim. Her taraf alevler içerisindeydi. Bina yanıyordu. Bütün evsizleri kurtarmalıydım ve Aiden'la birlikte bunların üstesinden gelmeyi başardık. Dışarı çıktığımda tam mutlu olduğumuzu düşündüğümüz vakitte sokak serserilerinin binayı yaktığını öğrenmem ve kafama vurulan bir sopanın sarsıntısıyla bayılmam bir olmuştu. Yaşadığım hayat nasıl bir hayattı böyle? Gözlerimi açtığımda bir hastane odasındaydım. Haftalardır burada yattığımın farkına varmıştım. Koridorda ses duyuyordum. C I A'nin sesini duydum ve Aiden'ın yardımıyla o odadan kaçmayı bir şekilde başarmıştım. Sokaklarda geçirdiğim zaman boyunca bir grup evsiz insanla tanışmıştım. Fakat onlara zarardan başka bir şey getirmemiştim. Onlarla birlikte yaşamak bana yeni bir bakış açısı kazandırmıştı. Fakat oradan uzaklaşmam gerektiğinin farkındaydım. Bu insanlar hayatın zorluklarına rağmen umutlarını kaybetmişlerdi ve birbirlerine sıkı sıkıya bağlıydılar. Onlarla birlikte yemek bulmak, barınak aramak ve hayatta kalmak için mücadele etmek bana büyük bir ders vermişti.
Bu süreçte Aiden'ın yeteneklerini kullanarak grubuma yardımcı olmuştum. Onları tehlikelerden korumuştum fakat zararın neresinden dönülürse o kadar iyiydi. Onların yanından sonunda uzaklaşmıştım. Sıcağın koyu bunalımında aylar geçmiş, artık ayakta zor duruyordum. Uçsuz bucaksız bu çorak topraklarda hayatta kalmaya çalışıyordum. Otostop çekip bir arabayı durdurmayı denesem de hiç kimse durmuyordu. Az ileride bir çiftlik evi olduğunu fark ettim. Navajo adı verilen bu çiftliğe ilerledim. Bu çiftlikte yaşayan bir Navajo ailesiyle tanıştım. Aile beni sıcak bir şekilde karşıladı ve onlarla birlikte kalmama izin verdiler. Bu çiftlikte Navajo mitolojisi ve gelenekleri hakkında birçok şey öğrendim. Aileye yardım ettim ve çiftlikte çalıştım. Ancak bu çiftlikte de paranormal olaylar yaşanıyordu. Akşam yemeğinden sonra hiç kimse dışarı çıkamıyor ve bütün kapı ve camlar kilitleniyordu. Aiden ve ben bu olaylarla başa çıkmak zorunda kaldık. Navajo mitolojisinden gelen bir varlık aileye tehdit oluşturuyordu ve biz bu varlığı yenmek için mücadele ettik. Eski ritüellere bağlı kalarak o yaratıktan kurtulmayı başardık. Bu olaydan fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü hala o gecenin dehşeti gözümün önünden gitmek bilmiyor. Navajo çiftliğindeki olaylardan sonra C I A beni yakalamayı başarmıştı. Bu sefer çok daha ölümcül bir göreve zorlandım. Görev, D P A'nin kurduğu bir cihazla başka bir boyuta, Infra World'e geçiş yapmamı gerektiriyordu. Nathan bu cihazı kullanarak ölü ailesiyle birleşmeye çalışıyordu ve dünyayı tehlikeye atıyordu.
Nathan'ın acısını ve motivasyonunu anlıyordum. Ama onun durdurulması gerektiğini biliyordum.
Let us go, Nathan. You're hurting us. You've got to let us go! Let us die!
You... You're lying. Helen didn't say that. You did.
They're keeping them here. They're being torn apart between two worlds.
That's not true. You're lying. I know they want to be with me again. I know they want to be with me.
Nathan, I know how you feel.
You know nothing about how I feel. You hear me? Nothing.
Goodbye, Nathan. I hope you find peace.
Infraworld'e geçiş yaptıktan sonra Nathan'ı durdurmak için büyük bir mücadele verdim. Aiden'ın gücünü kullanarak Nathan'ı engelledim ve cihazı kapattım. Bu süreçte büyük bir içsel mücadele yaşadım. Hem Nathan'ın acısını anlıyor hem de dünyayı kurtarmak için onunla savaşmak zorunda kalıyordum. Sonunda Nathan'ı durdurmayı başardım. Fakat o silahla kendisini vurmuştu.
You're the only one who can fix this, Jodie.
Tam cihazı kapatacaktım ki öğrendiğim gerçek karşısında adeta nutkum tutulmuştu.
My little boy.
For God's sake, what's going on?
The twin. He strangled on the umbilical cord. We couldn't do anything.
My son! I, I want to see my son. Aiden. My twin. My brother. Stillborn. Aiden. We couldn't leave each other. Our souls were bound together.
I loved you and hated you for years. You were a part of me.
Seçimim ne olursa olsun geleceğim belirsizliklerle doluydu. Ancak Aiden ile birlikte geçirdiğim yıllar bana güçlü olmayı ve zorluklarla başa çıkmayı öğretti.
Living, feeling, being in love, growing old.
I love you, Jodie. I love you.
So many things I still have to do. The other side, another world, becoming the wind, the stars, the universe. Being with Aiden and those I've loved forever.
Hayatımın geri kalanını öğrendiğim derslerle ve kazandığım tecrübelerle şekillendirecektim. Hikayem burada asla bitmiyor. Gelecekte karşıma ne çıkacağını bilmiyordum. Ama her zaman Aiden'ın gücüne ve kendi içsel gücüme güvenerek ilerleyeceğim. Bu benim hikayem ve daha yazacak çok şey var.
I can never be close to him. No, it's not nightmares. It's what is about to happen. I've died twice already. I'm not afraid of death anymore.